Para yatarsa var ya. Aha attı.
Gol oldu ha. At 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 at.
Allah. Ver lan onu.
Oğlum versene lan.
Ver. Puh sana ya. Ver. Lan vur.
Forlan bomboş.
Vur.
Forlan buluştu.
Vur.
Forlan attı. Forlan attı.
Biz mi attık?
Evet biz Atletico Madrid.
Bu gece hepimiz İspanyoluz, hepimiz Atletico Madrid'liyiz. Hı.
Atletico Madrid 1.
Aşkım bana oradan bir bira versene.
Tamam tatlım.
Vallahi burası mahalle barı gibi oldu ha. Yani kafeden daha rahat.
Hakikaten geceye başlamak için harika bir mekan. Osman abi, kol kası yapayım diyorum.
Ha.
Ne diyorsun?
Yakışır be koçum.
Kendi işini kendin görürsen bacak kası da yaparsın tatlım.
Bacak kası mı? Benim bacaklarım çelimsiz mi ya?
Laf çaktı lan laf.
Ya kendi halinde bir insanın odasına zorla girilip böyle su tabancasıyla ayıptır Volkan'cığım ya.
Nerede yazıyor lan? Nerede yazıyor? <laughs> Islansın yavrum, çıkartırsın kurularız. <laughs>
Yani ben bu evin bu hallerini hiç tasvip etmiyorum Aslı. Resmen eski Türk filmlerindeki dejenere şoka partilere benzedi.
Ya anne babam yokken eğleniyoruz işte Burhan Bey ya.
Ama evladım ben tam orada dalmak üzereyken burada holiganların gol diye danalar gibi bağırmasına uyanıyorum ama.
Neler gibi bağırmalar canım?
Ah, hoş geldiniz Saadettin Beyciğim. Ay Osman dostum sen de hoş geldin. Ben zannettim ki Tanrıverdi'ye Volkan'ın maganda arkadaşları eşlik ediyor.
Ben sana yakında bir eşlik edeceğim ama dur bakalım.
Ya Burhan abi insaf ya, saat 8:30 ne uykusu ya?
Evladım ben ılık sütümü içiyorum, yatağıma yatıyorum. Pilli radyom var, orada fasıllar dinliyorum. İyi geliyor bana.
Ay Burhan Bey, siz kaç yaşındasınız Allah aşkına?
Oğlum genç adamsın, çıkıp gez biraz be. Nerede lan senin nişanlın?
Sedef ablaya fal bakmaya gitti.
Ya Makbule ablanın bile gece hayatı var, bunun yok ya.
Bu mu?
<laughs> Doğuştan emekli lan bu, doğuştan.
Gece dışarı çıkmak için paraya kıyamıyor bence. Hikaye bu.
Ne münasebet canım. Allah Allah, yerine göre ben de çıkarım. Geniş bir çevrem var. Takıldığım lökeller var yani.
Ya çok merak ettim, neresi bu lökeller ya?
Aa, bizim mutfağın müdavim mesela. Ben her gece orada görüyorum kendisini. Ekmek kutusunun yanında duruyor böyle, süt içiyor, takılıyor yani orada.
Lan oğlum <laughs> genç adamsın, çık gez biraz ya. Yakında evlenecek zavallı, bu sefer ise sen de çıkamayacaksın.
Ya ev kedisi gibi ya, yazık şuna bak ya.
<laughs> Yo.
Ne?
İyi akşamlar gençler. Size de likör ikram etti. Akabinde de Bülent amcanın çapkınlıklarını anlattı bir bir. Ay güle güle güle. Öldük ya.
Oo. Yalnız Makbule ablanın bile arkadaşlarıyla bir nevi içki içip takılması ve senin bu durumda olman yani rezillik ya.
Ne?
Ay ne oldu be?
Bak Bili, acil tarafından benim kuru kıyafetlerimi getir, aleme akacağım.
Bu gariban halin evladım. Bakımsızlığınla benim ışığımı da gölgeliyorsun, farkında mısın?
Baba yorgunum, zaten eve gidip yatacağım.
Enerjini yükselt. Bak Makbule embesili ve annenle evde oturup fal bakma diye Aslılara gideceğime zor da olsa seni buraya getirdim. Benim gibi baba zor bulunur yani.
Hakikaten senin gibi baba zor bulunur. Gerçekten.
Bak ne güzel hanımlar var ya.
Sana hayırlı işler baba. Vallahi sana hayırlı işler. Bak sen burada takıl. Ben eve gideyim, tamam mı? Maç vardı, ona bakarım artık.
Atletico Madrid değil mi?
Bak sana diyor.
Hanımefendi akşam 22 adamın koşmasını izlemektense sizin gibi güzelliği hayranlıkla seyretmeyi tercih ederim.
Yalnız ben size söylemiştim.
Gerçekten mi?
Kusura bakmayın, ben maç sohbetini duyunca Atletico Madrid oynuyor diye biliyordum. Yani o yüzden.
Yo yo, ben onu kastetmedim. Yani ben üstüme alınmadım. O yüzden. <laughs>
Ya isterseniz ama bir yere gidip maçı seyredebiliriz.
Teşekkür ederim. Ben de bir kahve içecektim. Sizinki güzel mi?
Güzeldi işte, biraz acı yapmışlar. <laughs>
Ismarlasana gerizekalı.
Hanımefendiye bir latte lütfen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İnanasım gelmiyor. Yüzümdeki morluklardan.
Efendim?
Ya, size iyi eğlenceler genç adam. Biraz moralim bozuldu da.
Aa, Bülent dostum ne haber ya?
Ben de tam gidiyordum yani. Allah korudu.
Çim dostum ne haber ya? Oğlum beraber takılalım mı ya bu gece? He? Allah ki. Allah diyorum ki o. Nereye oğlum ya?
Sana ne Burhan? Sana ne? Düş artık benim yakamdan bu gece.
Lan kızın telefonunu aldın ya, daha ne sinir yapıyor?
Sen olmasaydın ben o kızdan telefonundan başka şeyleri de alacaktım. Bak sana çay ısmarladım, tamam mı? Benim şefkatli komşuluk mesaim burada bitiyor. Şimdi sen yoluna, ben yoluma.
Ne haber? Hello. Şşt. Nasıl işler? Kriz vurdu mu ya? Nişantaşı restoranları çok pahalı ya. <laughs> Simide düşmüş olabilirler. Şurada kököz bir restorana gidiyorsun ya da bir kafeye. Bir şey içeyim diyorsun. 5 kağıt. Çüş. Yuh. Bir şey içmesen de anında seni kovalıyorlar. Ondan sonrasında diyorlar sana işte senin gece hayatın yok. Senin de muhabbetine doyum olmuyor ha. Nereye gidilir ya?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.